Merhaba arkadaşlar, ben Bülent. Şimdi bir list box içerisine 10 ile 100 arasında rastgele 10 adet sayı üretip ekleyeceğiz. Bunun için bir buton, bir adet list box ekliyoruz. Butonumuzun içine girip arkadaşlar rastgele sayı üretmeyi biliyorsunuz. Random r eşittir new random diyerek başlıyoruz. Onun arkasından bir adet döngü oluşturacağız. Çünkü 10 tane sayımız olacak. İ'miz sıfırdan başlayacak. 10'a kadar gidecek ve her seferinde bir artacak. Koşulumuz gerçekleşirse ne olacak arkadaşlar? Listbox birimizin text'ine, listbox birimizin item'sine add diyerek ekleteceğiz. Niye arkadaşlar? R nokta next diyerek kaç ile kaç demiştik? 10 ile 100 arasında demiştik. 10 virgül 100, 100 arasında, 100 de dahil olacağı için 101 yazıyoruz. Ve noktalı virgülle kapatıyoruz. Çalıştırıyoruz programımızı arkadaşlar. Buton 1'e tıkladığımızda gördüğünüz üzere 2, 4, 6, 8, 10 tane sayımızı list box'ımıza eklemiş oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi ise 100 elemanlı tek boyutlu bir tam sayı dizisi tanımlayıp içerisine 65 ile 90 arası sayılar atayalım. Bir döngüyle bu dizi elemanlarının ASCII yani karakter değerlerini bulalım. Hemen gelelim arkadaşlar. Bir tane daha buton 2 ekliyoruz. Buton 2'mizin içine giriyoruz. Evet. Şimdi burada bir dizi tanımlayacağız. Int dizi diyelim. Eşittir new int diyoruz. Kaç elemanlı olacaktı? 100 elemanlı. Rastgele sayılar atayacağımız için yine random r eşittir new random diyoruz.
Sonra bir for döngümüz ile başlıyoruz. İ'miz sıfırdan başlayacak. Kaça kadar gidecekti arkadaşlar? 100'e kadar. 100'e kadar ve i'miz her seferinde 1 artacaktı. Bu döngümüz gerçekleşirse arkadaşlar dizimizin elemanı ne oldu? Döngüye soktuğumuz için i oldu. Eşittir r nokta next diyerek kaçla kaç arasında sayı döndüreceğini yazacağız. Kaçla kaç arasında döndürsün? 65 ile 90 demiştik. Evet arkadaşlar. Bir de bunların karakter karşılığını alacağız demiştik. Char dedik. Char karakter eşittir new char karakter dedik. Parantez içinde char neyi ekleyecek arkadaşlar? Dizi i'nin elemanlarına göre alacak karakterlerimizi. Evet. Bunu da listbox 1'in items nokta add diyoruz. Niye ekleyecek arkadaşlar bu sefer? Karakterimizi ekleyecek. Noktalı virgülle kapatıyoruz. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Int dizi dedik. Bir dizi oluşturduk. Dizimizin 100 elemanlı olduğunu new int'te belirledik. Random diyerek yeni bir sayı, rastgele bir sayı üretmeyi açtık. For dedik. Döngümüzü başlattık. Döngümüzde arkadaşlar 100 tane eleman ekleyeceğimiz için i'yi sıfırdan başlatıp i'yi 100'e kadar i küçüktür 100 yaptık. İ her seferinde bir artıracak. Sonra dizi değişkenimizin dizimizin içine döngüyü aldığımız için i'yi aldık. İ'de 100 tane elemanımızın her döndüğünde alacağı değer r nokta next diyerek rastgele sayıları 65 ile 90 arasında üretmesini söyledik. Char karakter dedik. Char karakter diyerek de char'ımızın yani ASCII karşılığının, karakter karşılığının dizi i elemanına göre olacağını belirttik ve de add dedik. Çalıştıralım arkadaşlar. Şimdi basıyoruz buton 2'mize. Evet, gördüğünüz üzere ASCII karşılığını verdi. Ve şunu şöyle de görebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir buton daha ekleyelim. Ve bir list box daha ekleyelim.
Şimdi arkadaşlar, buton üçümüzün içine girelim. Ve sadece şurada yaptığımızı çarsız bir şekilde alalım. Pardon. Kontrol dedik. Evet arkadaşlar. Burada bir dizimizi tamamladık. Çalıştıralım arkadaşlar. Buton üçümüzde bir şeyler eksik diyor. Hemen yapıyoruz. Evet, diyor. Bu hatamızı da gidermiş oluyoruz. Tekrar çalıştırıyoruz. Şimdi buton üçümüze tıklıyoruz. Yine çalışmadı arkadaşlar. Böyle bir hata yaptı. Dizi reference. Evet, list box'ımıza eklemedik. List box 2 nokta item nokta add diyoruz. Ne ekleteceğiz arkadaşlar list box'ımıza? Dizi B'mizi ekleyeceğiz. Doğru mudur? Hemen çalıştırıp bakalım. Buton 3'ümüze tıkladık. Evet. Buton 2'mize tıklıyoruz. Evet arkadaşlar. Hepsinin ASCII karşılığını görebiliyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.